Dominik'e gidiyorum. Şimdi odaya geldik. Biraz böyle hemen soyundum, döküldüm. Hemen size odanın manzarasını göstermek istiyorum. Çünkü muhteşem bir yerde kalıyoruz. Bakın. Hepinize selamlar. Aylar sonra YouTube'a böyle bir video yüklediğim için çok mutluyum ve hala inanamıyorum gerçekten. Tam bir yıl 2 ay sonra yurt dışına gidiyorum ve Dominik'e gidiyorum. Benim için de çok beklenmedik bir sürprizdi. O yüzden hala inanamıyorum. Sabah kalktım böyle hani hazırlanamadım, bir şey yapamadım ve tabii ki de son dakikaya kaldım. 2 saat sonra buradan Havaş'a bineceğim ve hemen hazırlanmam lazım. Sizlere bütün detayları anlatacağım. Gerçekten çok heyecanlıyım ve aylardır bunun hayalini kuruyorum. İşte diyorum ki acaba ilk nereye gideceğim, nasıl video çekeceğim falan. O yüzden anlayacağınız şu an adrenalin patlaması yaşıyorum. Her neyse, ben şimdi eşyalarımı hazırlayacağım. Sonra sizi alacağım buradan. Ondan sonra bir 2-3 saat havaalanına yolculuk yapacağız. Ondan sonra 12 saat okyanusları geçeceğiz ve hep birlikte Dominik'e gideceğiz. O zaman Dominik maceramız başlasın diyorum. Hadi gelin gidelim. Şimdi çantamı hazırlamaya başlayacağım. Ancak şöyle bir sıkıntı oldu. Benim yazlık kıyafetlerimin çoğu burada değildi. Ve tabii ki de alma fırsatım da olmadı. Çünkü her yer kapalı. İnternetten söylesem 2-3 güne yetişmezdi. Bu arada 3 gün önce öğrendim ben gideceğimi. O yüzden böyle olan her şeyi götüreceğim. Artık olmadı orada alışveriş yaparım dedim. O zaman ben hemen olanları böyle çantama tıkıştırayım. <laughs> Bu arada hazırlanırken size böyle ufak ufak da anlatayım nasıl oldu diye. Gerçekten benim için de bir sürpriz oldu. Ben çok bunalmıştım uzun zamandır. Yani biliyorsunuz çıkamadım, sürekli ağlıyordum falan. Hatta şey diyordum, kapanmadan sonra acaba Meksika'ya mı gitsem? Çünkü bir tek orası açık. Sonra tam 3 gün önce bana bir telefon geldi ve Acun Medya böyle influencerları işte Dominik'e götürüyormuş ve benim de listede olduğum söylendi. Söylendiği andan itibaren çığlıklarla böyle dans etmeye başladım. O kadar çok sevindim ki inanamadım falan. Neyse tabii 3 gün içinde hazırlanmak falan, PCR almak, işte işleri halletmek falan bayağı uzun sürdü. Çok eksiğim var. Yani gerçekten çok çok eksiğim var. Size de söyledim zaten. Kapanma olduğu için hiçbir şey alamadım ama Bir şekilde idare ederim diye düşünüyorum. Şimdi hazırlamam bitti sayılır. Çok az şey kaldı ama hemen çıkmam lazım. Havaalanı 2 saat sürüyor. Orada bir de test sonuçlarını falan göstereceğimiz için biraz daha farklı bir prosedür olacak. Böyle gördüğüm her şeyi, yurt dışına nasıl çıkılıyor, prosedürler ne, her şeyi göstereceğim. Dominik'i göstereceğim size. Survivor'ın çekim yerlerine gideriz belki. Programı tam olarak ben de bilmiyorum. Aynı zamanda böyle bir projede olduğum için çok mutlu oldum. Çünkü ben Acun'u ta Acun Firarda'dan biliyorum ve o seyahat tutkusunu da çok seviyordum. O yüzden benim için güzel bir fırsat oldu diye düşünüyorum ve ilaç gibi geldi. İnşallah her şey çok güzel geçer. Size de olabildiğince her şeyi göstermeye çalışacağım. Biraz daha <laughs> konuşursam uçağımı kaçıracağım ve hiçbir şey gösteremeyeceğim. O yüzden son hazırlıklarımı yapayım ve uçalım. Şimdi havaalanına geldik. İstanbul Yeni Havaalanı Anadolu yakasına çok uzak olduğu için bayağı bir sürdü ve baksanıza tipim falan bayağı kaydı. Her neyse şimdi birazdan Şeydalarla buluşacağız. Aslında bayağı bir kalabalık ekiple buluşacağız. Çoğu influencer'ı ben de tanımıyorum. Geldiklerinde tanışacağız artık. O yüzden biz de yavaştan check-in yapmaya geçeceğiz. Bu arada ben size söyledim ya son gün hiçbir şey yetiştiremedim diye. Ama son dakika gimbal almayı yetiştirdim ve telefon, gimbal, AirPods'la çekiyorum şu an. Eğer bu yöntem işe yararsa benim orada işimi çok kolaylaştıracak. Çünkü böyle gimbal ve işte telefon ve AirPods'la çekmek çok kolay olacak. Her neyse siz de böyle yorum yapın, nasıl çekiyor gimbal, onun dışında AirPods'tan nasıl ses alıyorsunuz diye. Biz yavaştan check-in'e doğru geçelim o zaman ki geç kalmayalım ve 12 saatlik yolculuğumuz başlasın.
Şimdi odaya geldik. Biraz böyle hemen soyundum, döküldüm. Hemen size odanın manzarasını göstermek istiyorum. Çünkü muhteşem bir yerde kalıyoruz. Bakın. Şimdi eşyalarımızı yerleştirdikten sonra kahvaltıya gidelim dedik ve ben de o arada size biraz oteli göstermek istiyorum. Çünkü çok büyük bir otel. Öncelikle bizim kaldığımız odalar bunlar. Burada kalıyoruz. Ve şöyle döndürelim sizi, döndürelim, döndürelim, döndürelim. Burası da sahil. <laughs> İnsanlar geçsin. Şu tarafta sahil ve odalarımız direkt sahile bakıyor. Daha demin de manzarayı gösterdim. Ve böyle boylu boyunca sahil uzanıyor. Şimdi gelin havuzun orayı ve restoranı göstereyim size. Kamerayı çok seviyorlar ya. Hemen böyle görünce hani poz veriyorlar falan. Hiç böyle terslik yapmıyorlar. Bu güzel bir şey bence. Burada da kokonatlar satılıyor. Biz de böyle kahvaltı yaptıktan sonra sahilde oturup böyle güzel fresh bir kokonat suyu içeriz diye tahmin ediyorum. Burada da masaj bölümü var. Dilerseniz sahilde uzanarak güzelce masaj yaptırabiliyorsunuz. Aynı zamanda şuraya göstermek istiyorum size. Asya'da böyle çok vardı. Asya'daki videolarımda da çok vardı. Ayaktaki derileri yiyen balıklar var. Ve böyle masaj yapıyor size. Böyle akvaryumun içine koyuyorsunuz balıkları. O da şurada, onu da göstereyim. Bu arada mesela burası otelin içi biraz pahalı. Ama 20 dakikası 10 dolarmış. Bence iyi yani. Gelin yemeğe gidelim. Çok acıktım ya. Uçaktaydık ama yine de çok acıktım.
Şimdi kahvaltımı yaptım, odaya geldim. Biraz uyumak istiyorum çünkü dediğim gibi jet lag olduğum için böyle uykuya ihtiyacım var. Bence güzel geçecek burası. Yani güzel olacağını düşünüyorum. Bu arada biz bu turla birlikte işte Survivor ödül oyununu izleyeceğiz. Ondan sonra işte Katamaran Adası diye bir yer var. Böyle milli park, oraya gideceğiz. Puro fabrikasını gezeceğiz. Bayağı bir şey yapacağız yani. Onun dışında ben de size biraz tur dışında, hani sadece böyle sahili, palmiyeyi değil de Dominik'in arka sokaklarını göstermek istiyorum. Yerel hayatını göstermek istiyorum. O yüzden böyle şehre de gitmeyi istiyorum bir iki gün. Biraz yorgunum ve burası aşırı nemli. O yüzden böyle <laughs> biraz terledim falan daha gelir gelmez. Güzel bir duş alıp uyuyacağım. O zaman dop dolu Dominik videolarında görüşmek üzere. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirim gelsin ki böyle videoları birlikte izleyelim. Görüşürüz.
Bye bye.
<laughs>